Evet. Mehmet Uğur Özer, Tripolis kazısı, e, kazı fotoğrafçılığını yürütmekte. Uğur'cum merhaba.
Merhaba hocam.
E, istersen bir önce bir akademik kariyerinden bir bahset. Arkeolojiye ne zaman başladın e, ve fotoğrafçılığa nasıl böyle bir şeyi kendine seçtin, nasıl başladın? Biraz o kısımdan girelim. Sonrasında devam edelim röportajımıza.
Tabii hocam. Merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, fotoğrafa olan ilgim e, açıkçası üniversiteye başlamadan önce e, vardı. Daha sonra iki bin on yılında Pamukkale Üniversitesi Arkeoloji bölümünü kazandığımda e, arkeoloji öğrenciliği devam ederken bir yandan da fotoğrafa da olabildiğince ağırlık vermeye çalışıyordum. Ve e, bir şekilde bu aslında iki mesleği birleştirme hedefim, e, hayalim vardı. Ve sevgili hocam Aykan Özener sayesinde onun yüksek lisans tezinin rehberliğinde e, bu iki mesleği ben de birleştirmeye çalıştım elimden geldiğince. E, bu süreçte öğrenciliğimde e, Bilal Hoca ile birlikte çalışma şansım oldu Stratonike Antik Kenti'nde. Daha sonra Mustafa Büyükkolancı ile Ayasuluk Tepesi ve Saint Jean Anıtı kazısında dört dönem e, görev aldım. Stajyer, stajyerliğim ve e, arkeologluğumun ilk yılları orada geçti. E, daha sonra iki bin on beş yılında e, Bahadır Hoca ile birlikte çalışmaya başladık Tripolis Antik Kenti'nde. Ve iki bin on beş yılından beri e, hala Tripolis'te çalışmaktayım. E, bu süreçte öğrencilik yıllarımda e, az önce bahsettiğim gibi fotoğrafa olan ilgim devam ediyordu ve lisans tezimi de e, arkeolojide mimari ve heykel fotoğrafçılığı üzerine yaptım. E, bu çalışmamın devamında ise artık e, mesleki anlamda kariyerim tamamen arkeoloji fotoğrafçılığı üzerine evrilmeye başladı. E, fotoğrafçılığın yanında aynı zamanda tabii arşiv e, üzerine de çalışmalar yaptım ve ka-, çalıştığım kazılarda da arşiv sorumlusu ve fotoğrafçı olarak artık görev almaya başladım. E, arkeoloji fotoğrafçılığında dikkat edilmesi gereken e, detaylara değinmek gerekirse, arkeoloji fotoğrafçılığı normal fotoğrafçılıktan ayıran en önemli kriterlerden birisi e, çok fazla yoruma açık olmaması ve e, eseri veya yapıyı ya da çalışmayı olduğu gibi e, göstermek gerekir. Hani en önemli detaylardan birisi bu. E, normal, yani kişisel olarak yapılan fotoğrafçılıktan e, ayıran en önemli detaylardan birisi bu. E, çünkü e, arkeolojik çalışmalarda çekilen fotoğraflar estetik kaygıların yanında e, daha ziyade bilimsel olarak e, kullanılacak fotoğraflar oldukları için e, çok fazla yoruma açık e, fotoğraflar çekilmemeli e, diye düşünüyorum. E, çünkü bu e, ilgilileri e, yanıltabilir.
Peki tam bu noktada bir soru sorayım. E, biliyorsun kazılarda biz fotoğrafları şunun için çekeriz. Kazı başkanı içindir aslında yaptığımız her şey.
Tabii.
Çünkü o yorumlayacaktır bizim çektiğimiz fotoğrafları.
Bu anlamda Bahadır Duman Hoca ile paslaşmanız mutlaka oluyordur karşılıklı.
Tabii ki.
Nelere genelde hani tecrübe olarak geriye ne kalıyor mesela? Nelere dikkat ediyorsunuz? Birlikte çalışma disiplinini nasıl oturtturdunuz?
Ee, Bahadır Hoca zaten aktif olarak sürekli arazide kazı çalışmasını yakından takip etmeyi seven bir hoca. Ee, ve sürekli fotoğraf anlamında da kendi bilgi birikiminden e, ben de fazlasıyla faydalanıyorum. Ve en önemli e, olan durum genelde geri dönüşü olmayan konularda, yani arazi çalışması eğer orada bir enstitü halinde bir yapıya ulaştıysak bunun kaldırılmadan önce e, çok iyi şekilde belgelenmesi gerekiyor. Çünkü artık o çalışma başladıktan sonra bunun bir geri dönüşü olmuyor bizim için.
Hı hı.
Ve eğer orada gözden kaçan, belgelenme esnasında gözden kaçan bir şey varsa artık bunun telafisi olmuyor. Bu yüzden aslında en titiz olduğumuz nokta kazı ekibi olarak, diğer çalışmalarda dahil bu oluyor. Çünkü geri dönüşü olmadığı zaman artık o siz veriyi kaybetmiş oluyorsunuz ve o gözden kaçan veri aslında sizin bütün çalışmanızın en kritik noktasını temsil ediyor olabilir.
Evet. Zannedersem bir ikinci aşaması da en önemli, bu işin en önemli kısımlarının ikinci aşaması da arşivleme kısmı.
Evet.
Arşivi düzenli olarak yapmadığınız takdirde çok büyük karışıklıklara yol açacaktır.
Evet.
Bununla ilgili ne gibi şeyler yapıyorsun? Kullandığın programlar var mı? Özel bir yaklaşım sergiliyor musun?
Bununla ilgili e, fotoğraf işleme anlamında Adobe'un e, programlarından yararlanıyorum. Onun dışında arşiv dediğiniz gibi hocam çok önemli bizim için. Çünkü yüzlerce, binlerce fotoğraf çekiyoruz bir kazı sezonu boyunca. E, eserler, e, arazinin günlük olarak rapor belgelenmesi, bir sürü fotoğraflar çekiliyor ve bu fotoğrafların aslında uzun vadede bizim işimize yarayabilmesi için çok güzel bir şekilde arşivlenmesi gerekiyor. E, eğer bunu yapamazsak önümüzde karma karışık bir fotoğraf havuzu oluyor ve içinden istediğimiz veriyi almamız bizim hem vaktimizi alıyor, bazen de aslında olmasına rağmen o veriye ulaşamayabiliyoruz bile. Ama tabii bu bizim için <laughs> geçerli bir durum değil. Çünkü biz burada uzun yıllardır oturttuğumuz bir çalışma disiplini var. Bütün çalışmalarımız günü gününe, hangi arazide fotoğraf çekildiyse, ne, ne gibi kriterlerde çekildiyse, hava fotoğrafıysa hava fotoğrafı, normal fotoğrafsa normal fotoğraf olarak bir sürü kategorilere ayırarak e, ihtiyacımız olduğunda ulaşmamız için e, böyle bir düzen oluşturduk.
Hı hı. Anladım. Yani düzenli bir şekilde arşivlemenizi de yürütüyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Son bir sorum olsun.
Tabii.
Tripolis'te bir günün nasıl geçiyor? İstersen kısa bir özetle ve sohbetimizi bitirelim.
Tabii. E, Tripolis'te bir günüm, e, tabii bu programlayarak ilerliyoruz her zaman. E, yeri geliyor tüm gün arazideki çalışmayı takip etmem gerekiyor fotoğraflayarak. E, yeri geliyor arşiv üzerindeki detaylı çalışmaları düzenlememiz veya uzun vadede yeni planlar yapıyorsak bunları oluşturma, bu şablonları oluşturmamız gerekiyor.
Yeri geliyor yine arazide bulunmuş olan eserin konservasyon ve restorasyon çalışmaları öncesinde yine fotoğrafik anlamda belgelenmesini sağlamaya çalışıyorum. Arazideki çalışmalar genellikle az önce de bahsettiğim gibi in situ durumunda bir yapı varsa bunun belgelenmesi veya işte öncesi ve sonrasını bize gösterecek şekilde belgelenmesiyle geçiyor. Eserlerle alakalı da yine eserler belirli kataloglar yapıldıktan, belirli envanter numaraları verildikten sonra yine fotoğrafik anlamda belgeleniyor. Daha sonra konservasyon, restorasyon çalışması yapıyor. Daha sonra tekrar belgeleniyor ve artık fotoğrafik programlarda işlenerek yayına hazır hale getiriliyor.
Anladım. Peki verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyorum Uğur. Sana kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler hocam. Size de.